Kamulaştırmanın bir kısmı bizden önceki dönemde Sayın Yusuf Ziya Yılmaz döneminde zaten kamulaştırılmış parseller var. Bizim dönemimizde kamulaştırma hızlı bir şekilde devam ediyor. Ee, seçim olana kadar da şu anda mahkemeden bloka kararları hızla geliyor ve dolayısıyla paralarını yatırma ihtiyacı var. Yaklaşık hesabımıza göre ciddi bir miktarda, yani iki milyara yakın bir kamulaştırma bedeli önümüze çıkacak. Dolayısıyla bu kadar bedeli ancak kararlara, mahkeme dosyalarına baktık. O kadarlık bir talep ediyoruz. Bir de bunları geciktirmek maliyetleri ciddi anlamda kamulaştırma maliyetlerini artırıyor. Dolayısıyla bundan da belediyemizin maddi olarak e, yükünün de azalacağını hesaplıyoruz. E, bilginiz olsun değerli arkadaşlar. Gülsan e, Toybelen Sanayi Sitesi hızlı bir şekilde devam ediyor. Önümüzdeki Nisan-Mayıs aylarında muhtemelen taşınma ihtimali kuvvetle muhtemel. Hemen seçimden sonra da Gülsanların oraya taşınmasıyla oradaki kamulaştırmanı tamamlayıp e, mevcut binaların kaldırılıp yeni projelerin uygulaması için de şu anda çalışmalarımız e, orada hızlı bir şekilde devam ediyor. Uygulama projesinin detay uygulama dediğimiz e, uygulamaların detayları noktasında da şu anda gerekli mimarlar ve bizim mimarlar da dahil yoğun bir çalışma içerisindeler.